Paylaço. Bebeler. Balon. Bak şimdi. Bok çukurunda bir palyaço gördün. R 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 R.
Lan sünnet oldun mu?
Ehe.
Bamyayı diyorum oğlum, kesmediler mi?
Yani biraz.
Oo. Hediyen bu mu? Bu ne oğlum?
Sana ne be boklu palyaço?
Nereni sen?
Ee, boklu.
Boklu. <laughs> Çok komik. <laughs> Bok bok. <laughs> Boklu.
Amına. Anam pipi diyordu, bu gol gitti amına koyayım. Hala.
yirmi yedi senede bir uşaklar kayboluyor. Bütün yetişkinler de demiyor ki la bu kasabada ne oluyor? Deri vilayetimizde uşaklar bir balonla kandırılıp yok oluyor hacı. Millet de yan gel Osman bir tarla bostan modunda. Ula bir de bütün evler pasta gibi. Kimse de demiyor ki bu çürümüş ev ne ayak. Bir bu garibim uşak kayıp kardeşini bulmak için uğraşıyor.
Baba efsane bir haberim var.
Bu yeni TÜBİTAK projen mi?
Hayır, TÜBİTAK projem. Bak kaydıraklı Kabe tavaf projesi gibi düşün bunu. Eğer bizim George bok yoluna gittiyse üstüne de böyle sifon çektilerse dere geliyor dere laleler laleler George'yi süre süre yalelen. Sonuç ledle ekmek dolabının ışığıyla bulabiliriz.
Yeter Bill. Sifon dedin kakam geldi lanet olası. Dünyanın gelmiş geçmiş en tipsiz, şekli bozuk, nalet, pedofili palyaçosu kasabadaki bütün çocuklara salça oluyor. Yalnız yakalamaya görsün. Hemen böyle bir
hen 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 hen
havaları. Bak kütüphanede gereksiz bir uçan balon görüyorsun. Zeki de uşaksın. Kitap okuyorsun falan. Ama beynindeki üç geri zekalı hücre yüzünden takip etme isteği uyandı. Ona da tamam. Yerde yumurta gördün. Sonra bir tane daha. Bir tane daha. Oğlum anla artık. Bu yolun sonu kümese gitmiyor amına koyayım. Ucu boklu değnek ne takip ediyorsun? Bu altı ergen ah çekerken aralarında efsanevi bir sohbet başlıyor.
Kuyu varmış bir dene. Su çekerken düşmüşler içine diyorlar. Nerede bu kuyu? Gidek mi? Hepimizi palyaço silksin.
Beklenen oluyor. En başta şuncacık uşağın kolunu hart diye koparan Ecinli bizim altılı tayfaya tek tek gözüküp korkutup bırakıyor. Öldürmekten sıkılmış tabi adam. Altına sıçırtma vazifesi daha çok hoşuna gidiyor. Önce bizim pirpiriyi sıkıştırıyor ama fos. Sonra Çilibom'a gidiyor, o da kurtuluyor.
Kızım bu ne hal? Yine adet mi oldun?
TÜBİTAK abi de tırsıttırınca bizim altı meraklı bol salaklı ekibimizin nihayet akılları başlarına gelip birbirlerine anlatıyorlar.
Ben şeyi gördüm. Palyaço.
Ben de gördüm. Ben de gördüm. Demek ki hepimiz görebiliyoruz.
Toplanıp palyaçoyu alt etmek için plan yapmaya başlıyorlar.
Şimdi gençler kanal projemi hepiniz biliyorsunuz. Geçen babama da anlattım, siklemedi. Zaten benim bütün projelerimi kıskanıyor. Herif resmen evde dış güç amına koyayım. Neyse bu haritada bir yerde bu makyajlı şerefsiz.
Çemişgezek.
Çemişgezek mi?
Oranın altyapı projesi değil mi bu?
Ananı avradını tipe bak lan.
Ayıp ama yaptığın ayıp yani.
Kocaman.
Bittin oğlum sen palyaço. Bir proje yapıp geleceğim, geçmişin iskeceğim.
Uşaklarımız nihayet kuyulu eve gelir. Ev pislik, terki diyar. O kapıdan bu kapıya, o çukurdan bu zombiye derken kapılar kilitlenir ve...
Ananı. Hoş geldin Kemal.
Şimdi o örtüler uçtu, o kapak açıldı, sene oldu iki bin on yedi, hala aynı terane. Gitme oğlum, gitme ya.
Ya Allah! Şimdi sıçtın.
Şekilden şekle giren ecüşük paylaço sıçıttırmaya devam ederken bu yapım memleketimizde artı on beş diye vizyona giriyor. Ama başroller on dört yaşında amına koyayım. Sonra çocuklara izletmeyin. E oynayanlar çocuk değil mi lan? Bizden söylemesi. Bir dakika. O alın ne lan? Geçip giden zamanlarımın toplamından bile büyük. O alın ne oğlum? Alın şunu ya. Paylaçomuz kafaya süngüyü yiyor ve kaçıyor. Nereye kaçıyor? Kuyuya. O sırada bizim kolonyalı mendil panikte. Kolum, kolum.
Oğlum tuvalette ekmek mi yedin lan, bu kol ne?
Şu ergenliği Nirvana'nın eteklerinde yaşayan uşağımız da
Aa balon
diyerek inşaata topuk açmış çocuk gibi peşinden gidiyor. Oluyor mu sana hipnotize? Tabi bizim paylaço o sırada kapıyor erkek Fatma'yı, götürüyor kuyuya. Delikanlılar durur mu? Avradımızı ite kaptırmayız diyor ve alayı kuyuya gidiyor.
Kuyuya bak.
Bu lağım mı la burası?
Nasıl ineceğiz? Aa, sanat yönetmeni buraya ip bırakmış. Hem de boğumlu.
Götü kurtlu çocuklarımız boğum boğum aşağıya iniyor. Yürüyor, bir de ne görüyor? Kanı bozuk palyaço yüzünden canım kıza lak gelmiş ya la. Asılı kalmış. Oyundan çıkmış bedeni kalmış. Bir bakıyorlar dünya lak şampiyonası. Herkes mal gibi havada dönüyor. Bizimkiler gevura vurur gibi eline ne aldıysa it all it diyerek vuruyor acı. Kalkıyor, tekrar vuruyorlar. Allah ne verdiyse Allah yarattı demeden iman gücüyle terimleri bir bir gerçek oluyor. Sonunda da filmin adının aslında büyük bir spoiler olduğunu görmüş oluyoruz.
Ölmüyor, ne yapacağız? İt eceğiz.
Kısacası lağımlarda gezdik. Bokun püsürün içinde ne kadar mikrop varsa kaptım. Kan kardeşi olalım sizinle temalı bu yapım bizim için.